Cevher amca geldi. Şükür kavuşturana.
Cevher, Cevher, Cevher!
Ben çok kaybettim Devrem. Şimdi sıra sende.
Mesut bir şey yap.
Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde izleyicileri yine dopdolu ve sürprizlerle dolu gelişmeler bekliyor. Mesut diziden ayrılıyor mu, yoksa bu söylentiler asılsız mı? Mesut'un akıbeti merak edilirken, Barış'ın Adem Ağa'yı öldürdüğü gerçeğinin ortaya çıkmasıyla dengeler tamamen değişiyor. Bu sır perdesi aralandıktan sonra Barış'ı zor günler bekliyor. Zeynel abi gerçeği öğrenince büyük bir hamle yapacak, ancak planları istediği gibi sonuçlanmayacak. Tüm bu süreçte Barış ve Merve birbirlerine destek olarak ayakta kalmaya çalışacak. Ali eski haline dönecek mi? Cevher'in hamleleri ekibi nasıl etkileyecek? Arka sokaklarda ters köşeler, sürpriz vedalar ve yeni karakterlerle heyecan hız kesmeden devam edecek. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.